Değerli arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz yine hafta sonu yapılan tarihi karşılaşmayla ilgili önemli bir haberimiz var. Bildiğiniz gibi Canelo Alvarez geçtiğimiz hafta sonu M G M Grand Garden Arena'da I B F Süper Orta Siklet Şampiyonu Caleb Sweet Hand Plant'ı on birinci roundda durdurarak süper orta sikletteki tüm kemerleri birleştirmeyi başardı Canelo Alvarez. Bu tarihi bir olaydı çünkü boks tarihinde bir ilk yaşandı. Canelo Alvarez e, tartışmasız süper orta siklet dünya şampiyonu olarak tarihe geçti. Önemli bir karşılaşmaydı. Tabii ki Caleb Plant karşılaşma sonrasında basın toplantısına katılmadı, ringi terk etti. Aslında bunlar çok yanlış, geçersiz hareketlerdi. Orada bir şeyler konuşması gerekiyordu. Çünkü dünya bu karşılaşmayı izliyordu. Ee, ama Caleb Plant hafta sonu pazar günü sosyal medya hesabından kısa bir açıklama e, yapma ihtiyacı hissetti. Yeniden şampiyon olacağım dedi Caleb Plant ve e, bu seviyeye ait olduğuna inanıyor Caleb Plant yaptığı açıklamada. Bu haberlerin detaylarını sizlere aktaracağım. Tabii her videoda olduğu gibi haberin sonunda e, bu karşılaşmayla ilgili yine bazı açıklamalar yapacağım. Değerli arkadaşlar, öncelikle Caleb Plant'ın açıklamalarına geçelim. Caleb Plant yeniden şampiyon olacağım dedi. Caleb Plant hafta sonu M G M Grand Garden Arena'da Canelo Alvarez'le yapılan tartışmasız dünya şampiyonluğu karşılaşmasında on birinci roundda knockout olarak I B F Süper Orta Siklet unvanını kaybetmişti. Bu aynı zamanda biliyorsunuz Caleb Plant'ın ilk mağlubiyetiydi e, profesyonel kariyerinde. Caleb Plant pazar günü yaptığı ilk açıklamada bu yenilginin üstesinden gelip yeniden şampiyon olmaya yemin etti. Plant maçın ilk dört roundunda oldukça iyi performans gösterdi. Fakat dördüncü round sonrasında Plant'ta yakıt sorunları görülmeye başladı. Plant on birinci roundda iki kez düştü. İkinci düşmesinden sonra da biliyorsunuz maça devam etmedi. Dördüncü round sonrasında yakıt sorunları yaşayan Plant bazı roundlarda oldukça iyi performans gösterdi. Fakat Canelo'dan gelen güçlü yumruklara daha fazla dayanamadı. Karşılaşmada ilk dikkat çeken şey, Plant süper orta siklet bir boksör olmasına rağmen aslında çok daha düşük sikletteki boksörlerin şiddetinde yumruk atıyordu. Bu durumda Plant'ın işlerini oldukça zorlaştırdı. yirmi sekiz yaşında olan Caleb Plant biliyorsunuz yirmi bir galibiyeti var. Sadece bir mağlubiyeti var. on iki nakavtı var. Canelo karşısındaki performansının en üst seviyeye ait bir performans olduğunu söyledi. Caleb Plant'ın Canelo ile bir rövanş maçı zorunluluğu veya yakın zamanda e, tekrar Canelo ile karşılaşma fırsatı pek mümkün gibi görünmüyor. Plant açıklamasında ne zaman şampiyon olmayı umduğunu ve hangi siklette dövüşeceği konusunda açıklama yapmadı. Bildiğiniz gibi Callum Smith e, Canelo mağlubiyeti sonrasında hafif ağır siklete yükselmişti. Ama Caleb Plant bununla ilgili bir açıklama yapmadı henüz.
Canelo Alvarez şu anda yüz altmış sekiz poundlu süper orta siklette dört kemerinde sahibi konumundadır. Bu nedenle Plant'ın boşa çıkan kemerlerden birinin peşine düşmeden önce kemerlerden birisinin boşa çıkana kadar beklemesi, e, şu anda en mantıklı seçim gibi görünüyor. Caleb Plant yüz altmış sekiz pound'da süper orta sikletin yetenekli boksörleri David Benavidez, David Morrell Junior veya Carlos Gongora gibi isimlerle karşılaşmak zorunda kalmadığı sürece muhtemelen dört kemerden birisini alabilecek potansiyeldedir. Caleb Plant yakın bir tarihte şampiyon olamaz. Plant'ın yeni bir ünvan maçına çıkması yakın bir tarihte olacak gibi görünmüyor. Canelo süper orta siklette kalmaya devam eder ve dört kemeri de, dört kemeri de elinde tutmakta ısrar ederse Plant'ın iki üç yıl beklemesi gerekebilir. Plant'ın ekibi Canelo maçı öncesine kadar ustaca yapılan, e, risksiz rakip seçimlerini yapmaya yine devam edeceklerdir. Çünkü Canelo ve Benavidez gibi rakipler karşısında bir mağlubiyet daha yaşaması büyük bir olasılıktır Caleb Plant'ın. Plant bu yenilgi sonrasında etkileyici bir dönüş yapmadıktan sonra hayranlar Canelo ile Plant arasında ikinci bir maça hiç sıcak bakmayacaklardır. Plant'ın Canelo ile rövanş maçını kazanabilmesi için öncelikle Benavidez gibi elit bir ismi yenmesi gerekecek ki bu durum imkan dahilinde olacak bir durum değildir. Plant'ın menajeri iki bin on dokuz yılında I B F Süper Orta Siklet kemerini hak edebilmesi için onu kaliteli elit dövüşçülerle karşılaştırmama konusunda ustaca davrandılar. Bu yenilgiden sonra da Plant'ın rakiplerinin ta-, Plant'ın rakiplerini tahmin etmek zor olmasa gerek. Çünkü yine düşük seviyeli boksörlerden seçimler yapacaklardır. Chris Byrd konuştu. Plant maça sürekli odaklanamadı dedi Chris. Ee, Boxing Social'a yaptığı açıklamada ben Caleb Plant'ın oldukça iyi bir durumda bir boksör olaraktan, e, biliyordum. Yumruklarını ve ayaklarını iyi bir şekilde kullanıyordu fakat bu durumunu on iki round boyunca sürdürmesi gerekliydi. Ben çok zayıf olmama rağmen ağır siklette dövüştüm dedi Chris. Sizin karşınızda Canelo gibi bir şampiyon var. Siz on iki round boyunca tamamen odaklanmış halde olmalısınız. Eğer odaklanma sorunu yaşarsanız işte böyle durumlarla karşılaşırsınız dedi Chris. Plant, e, başlangıçlarda iyi iş çıkardı. Hatta Canelo'yu si-, sinirlendirmeyi dahi başardı ama sonunu getiremedi. Karşılaşma Canelo'nun beklediği kadar kolay bir karşılaşma değildi dedi Chris. Çok önemli bir şey bu. E, Canelo kazandığında Elbette herkes heyecanlandı ve ben onun, Canelo'nun tarihe geçtiğini biliyorum. Canelo bu gösteriyi önce aklı ve sonra da gücüyle sonlandırdı. Maçın başından itibaren baskı kurdu ve bu baskıyı kurarken de ne yaptığını çok iyi biliyordu. Plant dövüşmek için geldi. Yine de aslında düşündüğümden daha iyi bir performans gösterdi. Bu on iki roundluk bir maçtı ve Plant bir knockout sanatçısı değil. Bu nedenle sürekli odaklanmak zorundasınız. Orada uzanıp aa bu çok kolay bir iş diye asla düşünmeyin. Özellikle de karşınızda Canelo gibi bir boksör varsa bu düşünce tam bir delilik olurdu dedi. Chris'e Canelo'nun Benavidez veya Charlo ile eşleşmesi sorulduğunda mükemmel bir eşleşme olurdu dedi. Özellikle de Benavidez oldukça e, büyük bir boksördür. Hatırlarsanız Canelo gerçek bir süper welterweight. E, şimdi de yüz altmış sekiz pound'da, yani süper orta siklette devam ediyor. Canelo'nun kendisinden daha büyük adamları yendiğini biliyorum. Fakat Benavidez şu anda Canelo'ya doğru gidiyor ve bu adam Benavidez on iki round boyunca durmadan yumruk atan bir adam. Benavidez'in Canelo için yeterince tecrübesiz e, oluşu sorulduğunda Chris'e, ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Bu adam iki kez en genç süper orta siklet şampiyonu oldu. Eğer bir şampiyonsanız toyluk yapamazsınız dedi Chris Byrd değerli arkadaşlar. Ben hemen sondan başlayacağım bu karşılaşmayla ilgili. Dünkü, dün gece çok geç vakitte paylaştım videoyu. Biraz da bir yorgunluk vardı. Kendimi daha enerjik hissediyorum şu anda. Ee, ben hemen şunu söyleyeyim. Ee, daha önce web sayfamızda paylaşmıştım. Eddie Reynoso maç öncesinde bir açıklama yapmıştı. Yani muhtemel e, Canelo Alvarez'in iki bin yirmi ikideki, yani Mayıs ayında çıkacak tekrar ringe, e, potansiyel rakip adaylarını konuşmuştu. Bunlar içerisinde Benavidez var, e, Charlo var ve Matchroom Boxing'in bazı boksörleri dedi. Büyük muhtemel Bivol'dan bahsediyorlar. E, bu açıklamayı yaptı ve bizim kapımız herkese açıktır. Biz hiçbir sorun yaşamayacağız diye açıklamalarda bulundu. E, fakat Canelo Alvarez biliyorsunuz e, D A Z N'la bir anlaşması vardı. Hatta D A Z N'un bir sürü e, üyeleri vardı bizim ülkemizde de e, hayal kırıklığı yaşadılar. Çünkü bu karşılaşma D A Z N'da bekleniyordu. Ama arkadaşlar yani Al Haymon izin vermedi. Madem benim boksörümle dövüşeceksen o zaman dedi e, benim söylediğim e, kanalda e, bu karşılaşmanın olması gerekiyordu. Dolayısıyla Showtime'da e, bu karşılaşma oldu. Ve bunun arkadaşlar bakın ben her zaman bir şey söylüyorum. Ben insanları dinliyorum ne söylemeye çalıştıklarını. Şimdi herkes Canelo'nun bir sonraki rakibini merakla bekliyor. Ben hiç merak etmiyorum. Charlo olacak. Charlo olacak çünkü bu maç D A Z N'da olacaktı bu karşılaşma. Ee, ama Al Haymon'la böyle bir pazarlık yaptı Canelo Alvarez. Zaten şu anda da Beterbiev Benavidez, Bivol gibi isimler arasındaki en zayıf halka Charlo'dur. O nedenle Charlo'yu seçecek Canelo Alvarez. E, çünkü Canelo Alvarez konuşmasında çok fazla böyle Showtime ve P B C'yi çok fazla konuştu. E, bu da benim dikkatimi çekti. E, tabii bu arada hani bir merak konusu, acaba kiminle karşılaşacak Canelo Alvarez? E, Triple G, Gennady Golovkin meselesiyle ilgili de bir açıklamada bulundu. E S P N'den Mike Coppinger'a konuştu Canelo Alvarez. Benim için dedi sorun yok. Eğer dedi süper orta siklete çıkarsa dedi ben hazırım diye bu şekilde bir açıklamada bulunmuştu. Gennady Golovkin'in de ben süper orta siklete çıkacağını pek tahmin etmiyorum. Çünkü özellikle de Amerikalı hayranlar Canelo Alvarez'i çok daha önemli elit boksörlerle görmek istiyorlar. Bunlardan birisi Beterbiev, diğeri de e, Charlo. Çünkü Bivol'u Amerika'da pek tanımazlar arkadaşlar. E, tabii bu arada ben hemen başka bir şey ilave etmek istiyorum aklıma gelmişken. Çünkü bu karşılaşmayla ilgili dedim ya, yani çok şey konuşacağız. Plant kariyerinin ilk mağlubiyetini aldı. Lennox Lewis'in de dediği gibi yani başını dik tut. Sonuçta karşındaki adam bu sporun en tepesindeki pound for pound kral Canelo Alvarez. Tabii şimdi Canelo Alvarez'in bu karşılaşmada gösterdiği performans başka bir konu. Çünkü ben eleştiriyorum, benim işim bu. Canelo Alvarez karşısında mağlup oldu ve basın toplantılarına katılmadan terk etti orayı. Orada bir şeyler konuşması gerekiyordu. Ben her zaman bir şey söylüyorum genç arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bu iş sadece ringde performans göstermekle, rakibe yumruk atmakla ilgili değildir. Ring sonundaki davranışlarınız, konuşmalarınız çok çok önemlidir. Bugün önemli isimlere baktığınız zaman bakın Canelo İngilizcesini geliştirmiş. Çok akışkan bir İngilizce konuşuyor. Geçen yıla oranla, yani bunun daha önceki dönemlere göre. Dolayısıyla konuşması, davranışları, hareketleri bunlar çok önemlidir. Klitschko kardeşler keza. Bakın bunlar çok çok önemli detaylardır. Ee, Caleb Plant'ın e, orada ringi terk edip e, açıklama yapmadan gitmesi çok kabacaydı. Orada bir şeyler söylemesi gerek. Çünkü dünya sizi izliyor. Bütün dünya bu karşılaşmayı izliyor. Ee, ama çekip gitmeyi daha uygun gördü. Ha şu yönden tebrik ediyorum. Orada birbirlerine sarıldılar. Özür diledi e, Canelo Alvarez'den. E, yani neden o anda onu hatırladı onu da anlamış değilim. Tabii ayakta durmakta zorlanıyordu. Yani bazı arkadaşlar yorumlar yapıyorlar işte hani Caleb Plant daha ileriydi şöyleydi diye. Arkadaşlar Caleb Plant'ın attığı yumrukların birçoğu e, Canelo'nun gardında patladı. Yani bunları iyi görmek lazım. O nedenle çok kaliteli yorum yapan arkadaşlarımız var. Yorum yapan arkadaşlarımızı lütfen e, rencide etmeyelim. Gerçekten harika yorumlar yapan arkadaşlarımız var. Tabii e, haberde de söyledim değerli arkadaşlar. Caleb Plant'ın en büyük hatalarından birisi. Zaten ben Demetrius Andrade ve Caleb Plant, ya bunlar dedim nasıl şampiyon oldu? Yani çünkü şampiyon olduysanız oranın hakkını vermek zorundasınız. Bugüne kadar elit bir boksörle karşılaşmadı ve şu anda da en tepedeki boksörle karşılaştı. Ne kadar önemli adamlarla konuşursa konuşsun, ne kadar önemli salonlarla idman yaparsa yapsın. Çünkü Caleb Plant, Terence Bud Crawford, Andre Ward gibi isimlerle, Floyd Mayweather gibi isimlerle, yani Amerika'daki çok süper starlarla konuşmalar yaptı, idmanlar yaptı. Dolayısıyla Plant'ın en iyi seviyesiydi aslında bu. Ben bu kadar beklemiyordum. Ama göstermiş olduğu performanstan dolayı da kendisini tebrik ediyorum. Ha, bundan sonra şampiyon olabilir mi? Bu şekilde rakip seçimleri devam ederse bu pek mümkün değil gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü şu anda kemerler Canelo'da ve büyük ihtimalle bu siklette de kalabilir. Bilemiyoruz Canelo Alvarez ne yapacak. Ee, ama Canelo Alvarez'in hemen arkasındaki contenderlar, David Benavidez gibi, Gongora gibi isimler ki e, Caleb Plant'ın bu isimler karşısında hiç şansı yok. E, tabii dediğim gibi Canelo Alvarez'le e, David Benavidez karşılaşması, ben her zaman bir şey söylüyorum arkadaşlar. Canelo Alvarez'in de hayaleti David Benavidez olacaktır. David Benavidez, bakın geçen gün e, önemli bir isim açıklama yaptı. O kadar çok haber okuyorum ki açıklama yapan kişinin adını şimdi pek hatırlayamadım. Kusura bakmayın ama David Benavidez gelişiyor dedi. Daha çok öğreniyor. Canelo Alvarez'in bir an önce David Benavidez'le karşılaşması gerekiyor. Çünkü bu çocuk bu yani boks tarihinde en genç süper orta siklet şampiyon oldu. Şu an yirmi dört yaşında. Canelo Alvarez tıpkı Lomachenko Teofimo Lopez olayını yaşayabilir. Canelo Alvarez knockout olmaz. Ama sayıyla kaybedebilir. Çünkü David Benavidez hakikaten kendini geliştiriyor. Bakın her round bir tecrübedir. Her round bir seviyedir. Maç bile demiyorum. Round'u. Round'un içinde geçen her an bile çok önemlidir. Bugün e, Anthony Dirrell gibi bir adamı güle oynaya dövdü David Benavidez. Yani o nedenle çok sıkıntılı bir rakip. Bakın Oleksandr Usyk ağır siklete geçti. Yükselişe bir bakın. Her maçı bir üst seviyeye taşıdı kendini. Her maçta bir üst seviyeye taşıdı. Derek Chisora maçında bir üst seviyeye taşıdı. Beklemiyorduk. Anthony Joshua karşılaşmasında bir üst seviyeye çıktı. Rövanştaki karşılaşmada daha bir üst seviyeye çıkacak. O nedenle tecrübe çok önemlidir. Şundan dolayı memnunum. Caleb Plant henüz daha çok genç. Canelo Alvarez gibi bir isimin böyle bir e, ünvanı alarak tarihe geçmesinden memnun oldum. Çünkü Canelo gerçekten hak ediyor. Bugün e, on bir ay içerisinde dört maç izledik. Avni hariç diğerleri şampiyondu arkadaşlar. Yani e, o nedenle takdiri hak ediyor. E, ama tabii ki George Foreman'ın da söylediği gibi doğru yerde, doğru zamanla, doğru adamla. Yani bunları konuşmak ayıp değildir. Tabii Canelo Alvarez'in bu arada eldiveni dikkatimi çekti şu anda. Tartışmasız şampiyon olaraktan eldivenleri, ceketleri zaten yaptırmışlar. Hani yani bu karşılaşmayı alacağı zaten düşünülüyordu. Bekleniliyordu Canelo Alvarez'in ama açık konuşayım, uzun sürdü arkadaşlar. Uzun sürdü. Bu olayları David Benavidez izlemiyor mu? Gülerekten izliyor çok rahat. David Benavidez'le ilgili konuşma yaparken Canelo Alvarez çok dikkat ediyor arkadaşlar. Hani bazısına Mother F diyor, bilmem ne diyor. Charlo'yu falan, pardon, Demetrius Andrade gibi isimleri falan, buna benzer isimleri bildiğim bakkal çırağı gibi azarlıyor. Ama Benavidez söz konusu olduğu zaman duruyor. Konuşma tarzından anlıyorum. Onu ciddiye alıyor. Ciddiye alınacak bir adam. İki kez şampiyon oldu. yirmi dört yaşında daha. Ee, o nedenle tabii ki e, ben göstermiş oldukları performanstan dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Ee, Caleb Plant'ın tekrar şampiyon olma ihtimali var. Ee, ama şu anda e, çok önemli isimler var. Bu isimleri geçebilir mi? Ben düşünmüyorum. Tabii bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani mental güç meselesi. Caleb Plant, şimdi boksörlerde bunu da görüyoruz. Hani her maça aynı şekilde gelmiyorlar. Caleb Plant'ın bu en üst seviyesiydi. Tıpkı Deontay Wilder'ın Tyson Fury ile üçüncü maçta olduğu gibi. Bu adamların tekrardan bu düşünceyi, bu zihniyeti yakalamaları da kolay bir şey olmaz. Umarım mağlubiyetin altından e, iyi bir şekilde kalkar Caleb Plant. Çünkü daha yaşı çok geç, e, genç. Yine uzun konuştum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.